Sayın Murat, sizinle devam edelim. Şimdi Sayın İmamoğlu'nun sözlerini de ben hatırlatacağım bir yandan. İstanbul'un Türkiye demek olduğunu ben söylemedim. Kendileri söylüyor, hepimiz söylüyoruz. İstanbul gerçekten eşittir Türkiye ifadesini kullandı. Şimdi hem bu sözlerle ne demek istedi? Sayın İmamoğlu ben adayım mı diyor ya da masaya beni aday mı gösterin diyor. Bir kamuoyunun nabzını mı tutuyor acaba bu yapmış olduğu geziyle birlikte? Ne düşünüyorsunuz?
Yani şuradan başlamak lazım. Aslında bu tartışmaların tamamını gidermek altılı masanın elindeydi. Daha önce bir açıklama yaptılar biliyorsunuz. Biz seçim tarihi belli olduğu günün ertesinde hemen bir saat sonra adayımızı açıklayabiliriz. Ya da ertesi günü bunu açıklarız demişlerdi. 3-4 gün oldu, hala bir aday açıklaması yok. Geçmişe dönük baktığımızda. Tabii belediyeler kendi içerisinde bir kardeş belediye olma süreci yıllardır devam eden bir durum. Özellikle bu kararı belediye meclislerinde alırlar. Yani hangi şehir hangi şehirle bir kardeşlik ilişkisi içerisinde olacaksa bu belediye meclislerinde alınan bir karardır. Ve kardeş şehre ne yapılır? O ilin bütçesinden işte talep edebileceği işte pazar yeridir, anaokuludur, sağlık ocağı gibi veya farklı noktalarda otobüs yardımları gibi belediyeler kardeş şehirlerine bunları belediye meclisi marifetiyle yine oradan geçirerek bunu yaparlar. Ancak bu nasıl gerçekleşir? Şöyle diyelim. Mesela ben pek çok belediye ile, belediye başkanıyla irtibat halindeyim. Genellikle 5 yıllık dönemi içerisinde bu bahsi geçen geziler 10 veya onun altında olur ve 5 yıl boyunca olur. Burada enteresan olan süreç 15 günlük bir periyodun, 15 şehrin bir Anadolu turu şeklinde Sayın İmamoğlu tarafından yapılıyor olması. İmamoğlu kesinlikle aday olmak istiyor.
Ama normalde böyle geziler yapılıyor yani diyorsunuz.
Yani şöyle yapılıyor. Dediğim gibi 5 yıl içerisinde 5 tane, maksimum 6 tane. Hadi kardeş şehriniz çok fazla, bunu 10'a çıkarabilirsiniz ama 5 yıllık zaman diliminde yapılabilecek gezilerden bahsediyorum.
Neden bir tur şeklinde yapıyor peki Sayın İmamoğlu?
Şimdi aday noktasında bir belirsizlik olduğu için altılı masada hala seçim takvimi de belli olmuş olmasına rağmen aday konusunda hala bir açıklamanın olmaması Sayın İmamoğlu'nu da hala diri tutuyor ve kesinlikle aday olmak istiyor. Yani biz bunu şarkının sözlerinde de anlıyoruz veya süreçteki ifadelerinden de net bir şekilde anlıyoruz. Sayın İmamoğlu
Şarkının sözlerinde bu vurgu yapılıyor mu? Sayın İmamoğlu'nun aday olmak istediğini anlaşılıyor mu?
o gün gelecek diyorlar yani. O gün gelecek. Yani ben orada bu ifadeyi duyduğum zaman diyorum ki yani Ekrem Bey kesinlikle ben Cumhurbaşkanı adayı olmak istiyorum diyor. Zaten
Yani kamuoyuna Sayın İmamoğlu tarafından bu mesaj mı verilmek isteniyor o zaman? Hani altta bu mesaj mı var?
tabii ben hala topun içerisindeyim. Takımdan ayrı düz koşuları yapmaya devam ediyorum. Melik Bey'in ifadesiydi yanlış hatırlamıyorsam. Takımın oyuncusuyum. Takımdan ne kadar da olsa
Melik Bey futboldan örnekler vermeyi çok sever yayın içerisinde.
takımdan uzaklaştırsalar da evet.
<laughs>
Sayın <laughs> Ekrem İmamoğlu'nu süreçte Kemal Bey'in defaatle yaptığı açıklamalar var biliyorsunuz. Uzaklaştırmaya çalışsalar da Ben takımdan ayrı düz koşulara, antrenmanlara devam ediyorum. O kadroya dahil olmak adına elimden geleni yapacağım mesajını veriyor. Tabii buradan bakacak olursak şu var. Sayın Ekrem İmamoğlu İstanbul'da yenilenen seçim sonrasında başlayan popülaritesini aslında 2020 yılının ilk çeyreğine kadar devam ettirdi. Rüzgarı da oldukça güçlüydü o dönemde. Vatandaşta da karşılığı vardı. Ancak Sayın İmamoğlu bunu icraatla değerlendiremedi. Yani İstanbullu'nun hayatına dokunan hizmetlerle, icraatlarıyla bunu değerlendiremedi. Muhalefet seçmeninde şöyle bir arayış var. Kazanmış bir lider arayışı var. Evet, yani baktığınızda Kemal Kılıçdaroğlu 15-16 seçime girdi ve buradan zaferle ayrılamadı. Ekrem İmamoğlu İstanbul'da girdiği seçimlerde kazanarak çıktı. Bu arayışın sonucunda aslında biz belki de bugün bunu konuşuyoruz. Ama Sayın İmamoğlu,
Yani seçmen gözünde Sayın İmamoğlu'nun adaylığı daha bir kuvvetli mi? Onu söylemek istiyorum.
yani daha önce seçim kazanmış olması nedeniyle, yerel seçimlerde olsa seçim kazanmış olması nedeniyle muhalefetin belli bir tabanında böyle bir karşılığı var. Ancak az önce söylediğim, yani 2019 yenilenen seçimler sonrasında 2020'nin ilk çeyreğine kadar ciddi bir rüzgar oluşturmuştu. Ancak bu rüzgarı icraatlarıyla kasırgaya çeviremedi. Şu anki havası ne? Şu an bir meltem, bir yel edasında Sayın İmamoğlu'nun kamuoyundaki karşılığı. Aslında AK Parti seçmeni de veya seçmen,
Peki o popülaritesini canlandırmak adına arka arkaya tur şeklinde bu gezileri yapıyor olabilir mi?
bahsi geçen konu, bahsi geçen tamamen şu anda yapılan bir PR çalışması adaylık yönünde, bir iletişim çalışması.
Sizin sözlerinizden yola çıkarak soruyorum.
Daha önce Karadeniz'de böyle bir çalışmaya girişmişti Sayın İmamoğlu, biliyorsunuz. Karadeniz'de, oradan da net bir kulis bilgisi olarak söyleyeyim, genel başkanından izin almadan bu çalışmayı yaptığını net bir şekilde biliyoruz. Melik Bey de haber kaynağımı çok iyi tanır. Net ve çok doğru bir kulis olduğuna eminim.
Ama şimdi Sayın Gezici de CHP Genel Merkezi'nin şu anki turdan Sayın İmamoğlu'nun bizzat Sayın Kılıçdaroğlu'na an beyan haber verdiğini değil mi
Evet.
Şimdi
söylediniz? Yani şu
Doğru.
bahsettiğim konu zaten belediyeler arası ve yerel yönetimleri ilgilendirdiği
anki
Ama daha önce de vermişti.
için yerel yönetimlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Seyit Torun zannediyorum, değil mi?
eskisinden haberdar değil dediniz. Şimdiki
Seyit Torun.
Seyit Torun'la da beraber katılıyorlar programlara.
evet.
Seyit Torun da orada. Burada aslında beklenen şey nedir? Cumhuriyet Halk Partili bir büyükşehir belediye başkanı eğer o ile gittiyse yaklaşan genel seçimlerde partisinin genel başkanı da Cumhurbaşkanı adayı olmak istiyor. Onun lehine, onun için bir oy istemesi gerekir. Hani burada yapılan...
Ama daha demiyor ki.
Neyi demiyor Sayın Türker?
Daha demiyor ki altılı masada, altılı masayı aşarak der mi? Şu anda adayım dese, aday
Ama
Hayır ama Ekrem Bey'in
açıklansa altılı masa bozulur.
CHP adına şu anda il gezileri yapıyor.
demesi değil. Orada hayır, Ferhat Bey haklı.
Az önce siz söylediniz zannediyorum.
Ekrem Bey nasıl dese?
Şöyle Sayın Ferhat Murat haklı. Bak olur mu Sayın Bakan, rica ederim. Ya şimdi Ekrem Bey'in çıkıp orada <clears throat> ya genel başkanımız güzel bir aday olur, doğru bir aday olur dese ne sakıncası var?
Hayır. Ben olsam demem.
Ya ama bir şey söyleyeceğim.
Biz de onun arkasındayız
Ben olsam demem
Peki
demesi gerekir.
belediye başkanı iken.
ben peki bir şey söyleyeceğim.
Ama milletvekiliysem derim.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Bak milletvekiliysem derim.
Bakın
Ama
CHP'li belediye başkanı
hayır bir saniye.
belediye başkanı demez.
Sayın Bakan.
Sayın Türker ama Sayın İmamoğlu'nun şöyle bir ifadesi yok muydu?
Genel başkan yardımcıları bile diyor.
O diyebilir.
Altılı Masa'nın en kuvvetli neferiyim değil mi?
Şu anda İmamoğlu benim adayım Kılıçdaroğlu açıkça dese
Sayın Gezici siz de onu örnek vermiştiniz.
Aynen öyle.
burada onu burada tartışmazdı ki onu.
Aynen öyle. Peki Sayın Bakan bir şey söyleyeceğim. Erdoğan Toprak söylüyor, Özgür Özel söylüyor,
Melik Bey beni duyabildi mi? Duyabildiniz mi Melik Bey
Güzel.
Engin Altay söylüyor,
Bunlar
verdiğim örneği?
Engin Özkoç söylüyor.
milletvekili. Milletvekili.
Evet evet evet, yani Fulya Hanım'ın söylediği şey en güçlü neferi ben olacağım demiyor mu?
Şu an
O zaman çıkacak diyecek ki ya senin genel...
Şimdi o zaman burada Sayın Kılıçdaroğlu'nun
dese o zaman
Ya
adaylığı
burada haber
şöyle...
için
olmaz. Burada tartışma konusu olmaz. Akıllı bir adam ya.
Ya Sayın Bakanım...
Siyasal iletişimcisi kimse akıl veriyor.
Ya Sayın Bakanım Allah... Ya bir şey söyleyeceğim ya. Ya
Siyasal iletişimcisi
Yanlış akıl veriyor
bak bir şey söyleyeceğim.
güçlü.
Şimdi Ekrem İmamoğlu.
Sayın Masum Türker.
Bak Ekrem İmamoğlu, Ferhat Bey çok özür dilerim. Ferhat Bey'in dediği gibi. Şimdi Ekrem İmamoğlu Kastamonu'da dese ki ya Cumhurbaşkanı adaylığı benim genel
Hayır, bugün demez.
başkanıma yakışır dese ne olur?
Ekrem Bey yerinde olsam ben şu anda gezeceği o 20 ili aday belirlemeden
Çünkü kendini istiyor.
15
hızlı bir şekilde gezerim ki ikinci gezide adayımız diyelim.
Çünkü Sayın Bakanım kendini istiyor, kendini. Aday olarak kendisini istediği için söylemiyor.
Kendisini istemiyor, istemiyor. Ya nasıl isteyecek? Yasaklı şu anda.
Ben devam edeyim.
Yasaklı değil.
edeceksiniz, tamamlasın.
Yasaklı. Bakın istediğiniz kadar değil.
Hayır canım.
Şu an hiçbir yasak yok.
Olur mu canım? Ne münasebet? Karar çıkmadı da.
Hayır efendim, yasaklı.
Sayın Bakanım daha karar çıkmadı.
Onaylanmayacağının garantisi var mı? Hayır, siz nereden biliyorsunuz karar çıkmayacağını?
Niye yasaklı olsun? Çıkmadı ama karar.
Nereden biliyorsunuz çıkmayacağını?
Hayır çıkmayacağını değil. Şu anda adayın önünde bir engel yok.
Ama bakın o gün bile avukatlar normal mahkeme seyri içinde kararın o gün verilmemesi gerektiğini söylüyorlardı. Ve bu nedenle Sayın Kılıçdaroğlu Almanya'ya gitti. Ama ne oldu? Sonuçta beklenmedik bir şekilde tanıklar öğlen dinlendi. Saat 4'e bırakıldı celse ve karar verildi. Hayır, şimdi var mıydı böyle bir garanti?
Ya onu ya Sayın Bakan anladım, biz onu çok konuştuk da yani şu anda
Ama davanın o gün görüleceği belli değil miydi Sayın Türker zaten?
belliydi zaten canım, belli, karar çıkacağı bile belliydi.
Hayır, belli. O gün çıkmazdı.
Hayır olur mu canım?
Peki karar çıkacağı
Avukat
Peki niye çıktı o zaman?
belli de istinafta niye belli değil?
Siyaset mi müdahale etti demek istiyor Sayın Bakan burada yani.
hayır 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 Sayın Bakanım.
Neden belli değil? Çünkü bakın şimdi onun yasaklı yapılması, hayır, anlaşamayız ki.
İstinafta bakın bir şey söyleyeceğim. Bak çok özür dilerim. Bir şurada anlaşalım. Hayır değil değil değil. Sayın Bakanım hayır öyle değil bakın.
Birileri şu anda AK Parti'de, biraz evvel Murat Bey de katıldı bana,
Sayın Bakanım rica ederim bakın. Öyle değil. Bakın İstinaf Mahkemesi Sayın Bakanım bak burada iki tane belirsizliği aşarsanız biz işin içinden çıkamayız.
kendi kendine bir kumpas kuruyorlar ya.
Bir, Daha İstinaf Mahkemesi karar vermemiş. Dolayısıyla Sayın İmamoğlu adaylığında bir engel yok.
Peki karar verse bugün ne olacak?
İki, onaylayıp onaylamayacağını bilmiyoruz.
Hayır, hayır, hayır. Karar verse ne olacak?
Onu o zaman konuşuruz.
Hayır, ama bir dakika, İstinaf Mahkemesi kararı Yargıtay kararını beklemez.
Bunu neye istinaden söylüyoruz?
Önce istinaf, sonra Yargıtay.
Ben de şuna istinaden söylüyorum. Şu anda mağdur durumda kendi hakkını nasıl koruyacak? Siyaseten, hukuken koruyamamış ki ceza almış. Hukuken bütün gözleri kamuoyunun ilgisini çekmek için ne yapacak? Mağdur olduğunu hissettirecek insanlara.
Tamam, ne olacak yani?
İşte ne yaptı?
Tamam.
Onun şarkı yazarı kendisi hissetti ve oturdu şarkı yazdı.
Tamam, bunu adaylığa, işte bunu adaylığa tevil
Peki,
Ama bakın unuttunuz.
edecek.
teşekkür ediyorum. Sayın Türker'in söylediği de çok net
Ne olacak?
Bütün belediye başkanlarının şarkısı vardı.
anlaşıldı. Sayın Türker.
Yani Kastamonular mı İstinaf Mahkemesi'nin kararını engelleyecek? Ben anlamadım.
Hayır, Kastamonu'da ki bu olay bugün tartışıyoruz, bütün Türkiye ilgilendiriyor.
Yani Sayın Bakanım bakın öyle değil.
Bütün Türkiye'yi etkiliyor.
Bakın şöyle.
Vallahi bu İmamoğlu çok akıllı davranıyor ha.
Ben Ferhat Bey çok özür dilerim. Sizi de kestik şöyle. Sayın Bakan bakın Ferhat Bey çok doğru bir şey söyledi.
Evet, tamamlayın Sayın Yiğitel.
Oraya gittiyseniz tabii oraya gittiyseniz kendi
Çünkü Sayın Murat'ın sözü yarım kaldı.
Niye söylesin?
genel başkanınızı adayını çağrışacak bir şey söylemenize engel bir durum yok, bu bir.
Niye söylesin? Ama söyleseydi bugün bunu tartışmazdık.
İki, rica
Siyasi
Gündeme almazdı.
ederim bak öyle değil.
nezaket de bunu gerektirir.
Hayır, gündeme alınmazdı.
Öyle değil o iş.
Niye Mansur Yavaş'ı tartışmıyoruz?
Tabii ki ya, tabii ki ya, tabii ki
Siyaset kültürü de bunu
Niye Mansur Yavaş'ı
yani.
gerektirir.
tartışmıyoruz?
Siyasi nezaket ve siyasi protokol de bunu gerektirir.
Gündeme alacak bir şey yok. Olsaydı tartışıyoruz ama.
Genel başkanınız eğer sizin Cumhurbaşkanı adayıyım diye her yerde söylüyorsa bunu ifade etmesi siyaseten beklenen
Adayım
Tabii ya.
bir durumdur.
demedi. Hayır, hayır.
Ancak siyasi protokol
Genel başkan ben adayım demedi şu ana kadar. Hayır, ikisi de çok akıllı.
Kemal Bey Cumhurbaşkanı adayım demedi.
Kemal Kılıçdaroğlu da akıllı politika yapıyor, İmamoğlu da akıllı politika yapıyor.
Öyle mi? Yani eğer Cumhurbaşkanı adayım demediyse biz farklı bir geriye dönük bir süreç takip ediyoruz.
Ya Sayın Bakanım siz genel başkan, ya bir şey söyleyeceğim Allah aşkına. Siz genel başkanlık yaptınız partide.
Evet, yaptım.
DSP'de bakanlık yaptınız, genel başkanlık. Genel başkanlık yaptınız. Sizin bir tane X ilinizde siz dururken bir belediye başkanına şarkı yazılsa, il il gezse ne yapardınız?
Mağdur olursa bir şey demem.
Ben size söyleyeyim mi ne yapardınız? Tandoğan'daki sizin binanız var ya, 4.
Hayır.
kattan aşağı atardınız. Ben söyleyeyim ne yapardınız?
Hayır, hayır, hayır.
Ya bırakın rica ederim ya.
Hayır, bakın, bakın, bakın.
Rica ederim, öyle değil o iş yani.
Mağduriyetten sonra yazıldı bu şarkı. Mağduriyetten evvel yoktu.
Ya Sayın Bakanım, şimdi mesele sadece şarkı değil. Mesele Ekrem Bey seçildiğinden beri il il geziyor ve
Melih Bey, Cumhuriyet
Ama
PR yapıyor.
Halk
Ekrem Bey bütün bu
PR.
Partisi Türkiye dünyanın en eski 5 siyasi partisinden biri.
gezilerini genel merkez ve genel başkan bilgisi dahilinde yapıyor.
Melih Bey, Cumhuriyet Halk Partisi dünyanın en eski 5 siyasi
Kabul ediyorum. 100 yıllık parti.
Evet.
partisinden biri. Türkiye'nin en eski partisi.
İtirazım yok.
O yüzden demokrasi çok önemli bir anlamdır onlar için. Kuvayi Milliye'den doğmuştur. Misak-ı Milliye sınırlarından gündeme oluşturarak ortaya çıkan bir siyasi partiden bahsediyoruz. O yüzden bir partideki çaycının da bir sıradan bir üyenin de ya da parti yöneticisinin de partide çok büyük sözü vardır. CHP o yüzden çok tartışılır. O yüzden şu anda da baktığınız zaman bu geziler demokrasi adına yapıldığını da görüyoruz.
Tabii. O yüzden mesela doğru söylüyorsunuz Murat Bey. O yüzden mesela Kemal Bey'i eleştirdiği için Mehmet Sevigen, tamam güzel.
Kemal Bey eleştirdiği için Mehmet Sevigen, Muharrem İnce, ondan sonra başka Yılmaz Ateş, Öztürk Yılmaz, bunların
Eleştirdikleri için değil canım. Başka duruş sergiledikleri için.
Mustafa Sarıgül.
hepsini o yüzden partiden attınız değil mi? Ona, bu yüzden attınız değil mi? Dünyanın en demokratik partisi olduğu için.
Şimdi bunlarla ilgili
Ya rica ederim, öyle değil bu
Peki tamam,
hukuki
işler.
şimdi konu konuyu
süreçleri var.
Bakın hiçbir lider
O da farklı.
açıyor. Bunlar farklı konular.
Evet.
Şimdi bir bu başlığımızı değerlendirelim.
Ekrem Bey'den devam edelim.
Sayın Murat, siz lütfen tamamlayın sözünüzü.
Evet.
Süre kalırsa tabii açılan diğer başlıkları da konuşuruz.
Ben şunu söyledim. Aslında dediğim gibi 2019 yerel seçimlerinin sonrasında 2020'nin ilk çeyreğine kadar özellikle bir Ekrem İmamoğlu rüzgarı vardı. Ancak bu sonrasında bir melteme dönüştü. Bir yel edasında şu anda devam ediyor.
Tamam, ben de tam şunu sormuşum size. Şimdi o yeniden o popülaritesini belki arttırmak için bu geziyi yapıyor olabilir mi bu tur kapsamında?
Heh. Kesinlikle bunun için yapıyor. Karadeniz'de benzerini yapmıştı. Ancak Karadeniz gezisi sonrasında verilen fotoğrafla kendi tabanından da çok ciddi bir tepki görüp aslında bu Cumhurbaşkanı adaylığı süreci biraz daha arka plana itilmişti. Şu var, muhalefet partilerine, aslında muhalefete seçmen şöyle bir şans verdi 2019 yerel seçimlerinde. Dedi ki eğer bana hizmet getirirseniz, AK Parti'nin yükseltmiş olduğu hizmet çıtasını siz de sergileyebilirseniz ben sizi desteklemeye devam edebilirim dedi. Ancak şu an yaklaşık 4 yıla yaklaştı. 4 yıllık sürece baktığımızda İstanbul'da İstanbul'un problemleri aynı şekilde devam ediyor. Şimdi Sayın İmamoğlu Kastamonu'da, Sivas'ta veya farklı farklı şehirlerde kardeş şehir adı altında bir hizmet etme sürecine gidip işte Anadolu'dan bir kendine destek talebinde bulunacak. Konya'da 11 Büyükşehir Belediye Başkanı'nın bir programı vardı hatırlarsınız. Orada bir kızcağız vardı. Başkanım bizi bırakmayın şeklinde bir videosu servis edilmişti. Sonra o aynı kızın 4-5 tane farklı yerde aynı kurguyla servis edilmiş videolarını gördük. Biz bu Anadolu gezilerinden bu tarz videoları görürsek emin olun bu PR projesi olduğunun başka bir delili olarak çıkar. Şimdi İstanbul'da en fazla yaşayan Sivaslı var. İkinci sırada da Kastamonulu var. Hatta tam nüfusunu söyleyeyim. 562 bin dolayında. Kastamonu'nun mevcut nüfusu ise 375 bin. Şimdi orada açılışta gördük şarkının çalındığı alanda 1000-2000 tane Kastamonulu var. Siz 2019 yılında göreve geldiğiniz günden bu yana 562 bin Kastamonulu'nun hayatına dokunan, onlara hizmet noktasında belediyecilik çalışmalarını liyakatle, layıkıyla yerine getirmiş olsanız zaten o 562 bin sizin memleketine anlatır. Ağızdan ağza reklamcılık
İstanbul'da 10 metro faaliyete geçiyor.
diye bir kavram vardır. Voice of marketing derler. Pazarlamacılar, pazarlama iletişimcileri bunu çok iyi bilir. Siz İstanbul'daki sorunları hallettiğinizde Vatandaş da der ki ya bu benim problemlerimi çözüyor. Gerçekten hizmet edecek. İstanbul'a bu kadar hizmet etti. Türkiye'ye nasıl hizmet eder? Bakış açısını ortaya koyacak. Sayın Erdoğan'ın iktidara yürüyüşü, Cumhurbaşkanlığı yürüyüşünün böyle olduğunu bilmiyor muyuz?
Ama İstanbul
İstanbul'a geldiğinde Sayın Erdoğan çöp dağlarından gazlar oluşup insanların öldüğü bir İstanbul'a belediye başkanı oldu. Haliç'ten, kokudan arabaların camlarının kapandığı bir İstanbul'a belediye başkanı oldu. Mahallelere tankerle su getirilen bir İstanbul'a belediye başkanı oldu. Geldiği o 3,5 yıllık dönemde bunların hepsini çözen bir belediye başkanı olarak siyasi yürüyüşü başladı. Ekrem İmamoğlu'nun da biz aynı durumla karşı karşıya değiliz.
Ama baktığınız zaman 10 tane metro inşaatını aynı anda başlattı.
Ekrem Bey'in
AKP döneminde başlayıp devam edemeyen metrolar vardı.
Ulaştırma Bakanlığı'nın
Bahsettiğiniz Sözen'in döneminde aslında o su ve kanalizasyon çalışmaları ve çöp sorunlarının çözümüyle ilgili hukuki altyapılarını gerçekleştirmiş. Meclisten alınan kararlar var, projeler var.
ya neticede ben size şöyle bir örnek vereyim Murat Bey.
Onlar geldi iktidara ve devam ettirdi projeyi.
Geçtiğimiz haftalarda
Aslında onlar çözdü değil. Biri gidiyor, biri geliyor, devam ediyor.
bakın belediyede tabii ki devamlılık esastır.
Ama burada engellenen birileri var. Mesela İmamoğlu birçok konuyla ilgili engellenmiştir. Mesela baktığınız zaman mali olarak engelleniyor, bürokrasi olarak engelleniyor, merkezi hükümet yönünden engelleniyor.
Ya Tevfik Bey kaç tane mecliste red verildiğini, kaç tanesini...
Baktığınız zaman çok farklı açılardan. Sonuçta İstanbul halkı cezalandırılıyor.
Bakın ben size Tuzla'dan bir örnek vereyim.
Bakın ben size bir anket sonucu söyleyeyim. Hem de iktidara yakın bir araştırma şirketinin toplumun %64'ü İmamoğlu'nun mağdur edildiğini düşünüyor.
Ben de size bir anket vereceğim.
Çok büyük bir rakam.
Şimdi o Saraçhane gecesiyle ilgili ben de size bir araştırma vereyim.
Yani toplumda böyle bir algı var.
Ama öncesinde şunu söyleyeyim. Yani az önce söylediğim şey şu. Vatandaş 2019'da yerel seçimlerde İstanbul'a belediye başkanı yaparken Ekrem İmamoğlu'nu dedi ki bana hizmet et ey İmamoğlu dedi. Cumhurbaşkanı adayı ol diye onu belediye başkanı seçmedi. Biz 4 yıllık süre boyunca İstanbul'un, hepimiz İstanbul'da yaşıyoruz.
Erdoğan da baktığınız zaman
İstanbul'un
Peki şimdi
İstanbul'da çok kısa bir dönem belediye başkanlığı yaptı.
işte 3,5 yılda bu bahsettiğim sorunları çözdü.
konuşmayı sürdüreceğiz.
Tuzla'dan bir örnek vereyim Fulya Hanım, kapatalım.
Tamam, onu bir cümleyle verin çünkü reklama gideceğim.
Evet.
Gitmeden önce Sayın Çağlar'a da söz vermek istiyorum.
Şimdi Tuzla'da 2 hafta önce Tuzla'daydım.
Zaten konuşacağız sonra da.
Orada anlattılar, çok şaşırdım. Benim köyüm benim çiftliğim projesi diye 200 bin metrekarelik alan üzerinde bir proje var. İstanbul Büyükşehir Belediyesi 2019 yerel seçimleri öncesinde %95'ini tamamlamış projenin. Bakın %5'lik kısmı 3,5 yılda 4 yılda tamamlanmamış. Ve Tuzla bunun için, bu tarz projeler için bir internet sitesi kurmuş. Tuzla'dan İBB'ye çağrı diye Tuzlalı vatandaşlar. Orada da eminim çok sayıda Kastamonulu yaşıyordur. Siz onların bu taleplerine cevap verirseniz zaten onlar sizi tüm Türkiye'ye anlatır ve der ki bu adam Cumhurbaşkanı da olabilir der.
Teşekkür ediyorum.